Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ölene kadar. Evet.
İyi günde, sağlıkta, sıhhatte, huzurda Nuray Sayarı'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Kabul ediyorum. Evet, tekrardan.
Vermiyorum.
Merhabalar, hoş geldin.
Ve Nuray'ın düğününe hazırlıklar tamamlandı. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir gelinliği de göstereyim.
Gözde İşbilir'e çok teşekkür ederim. Gözde İşbilir bu gelinliği bana aylardır hazırlıyor. Gözdeciğim çok teşekkür ediyorum. Yıllardır beni giydiriyorsun. Muhteşem bir gelinlik yapmışsın. Aşkım nasıl Gözde Hanım'ın gelinliği?
Muhteşem.
Muhteşem. Peki makyajım nasıl?
Muhteşem.
Gülhan, make-up Gülhan yaptı. Eşim öyle kolay kolay her şeyi beğenmez. Eşim beğendiyse, evin reisi tamam diyorsa tamam.
Her şey tamam.